Savunma sanayi, sivil havacılık ve uzay sektörlerinde milli sistemler geliştirmek hedefiyle Türkiye sanayi üretiminin yüzde elli dördünü kapsayan Kuzey Marmara Bölgesi'nden yola çıktık. Savunma sanayisinde dışa bağımlılığı ortadan kaldırmayı kendimize dert edindik. Avrupa Kümeler Birliği'ne katılarak Avrupa'nın en büyük savunma sanayi kümesi hedefine doğru emin adımlarla yürümeye başladık. iki bin on sekiz yılında ilk Saha Expo Savunma Sanayi Fuarımızı gerçekleştirdik. Platform ve alt yüklenici firmaları bir araya getirerek iş geliştirmeler için mükemmel bir ortam oluşturuldu. Sektörün ihtiyacını iyi belirleyip nitelikli yöneticiler yetiştirmek için Saha Akademi'yi kurarak iki bin on dokuzda ilk M B A programını başlattık. Salgına karşı savaşta acil ihtiyaç duyulan ürünleri üyelerimizle yerli olarak ürettik. Gaziantep'te savunma sanayisini geliştirmek için Gaziantep Sanayi Odası'yla işbirliği protokolü imzaladık. SAHA M B A programıyla sektörümüzde beş yılda dünyada ilk on M B A'den biri olmayı hedefledik. SAHA İstanbul bünyesinde Milli Havacılık Endüstrisi Komitesi'ni kurarak Türkiye'ye Avrupa Havacılık Kalite Grubu entegrasyonunu tamamlayan on üçüncü ülke olma gururunu yaşattık. Geleneksel savunma sanayi fuarı konseptine yeni bir soluk getirerek dünyanın ilk üç boyutlu savunma sanayi fuarı Saha Expo Sanal Fuarı'nı gerçekleştirdik. Kamu, sanayi, üniversite ekosistemini başarıyla hayata geçiren, savunma sanayinin millileşmesinde etkin bir rol üstlenen, sektörün öncü firmalarını da bünyesinde barındıran Türkiye'nin savunma, havacılık ve uzay sanayisinde yürüttüğü milli teknoloji hamlesine en etkin desteği sunan SAHA İstanbul, çok kısa sürede Türkiye'nin en büyük Avrupa Havacılık ve Uzay Kümeleri Birliği'nin ikinci en büyük kümesi haline geldi. Üyelerimizi savunma sanayi, sivil havacılık ve uzay sektörlerinde milli üretim yapmaları için teşvik ediyoruz. Ana yükleniciler ve üniversitelerle çalışmalarını yürütüyoruz. Destek mekanizmalarından yararlanmaları için rehberlik ediyoruz. Uluslararası rekabette üstünlük sağlamalarına destek oluyoruz. Firmalarımızın ve üniversitelerimizin yeteneklerini konsolide ederek ülkemizde üretilmeyeni üretmek ve olmayan üretim yeteneklerinin ülkeye kazandırılması için çalışıyoruz. SAHA İstanbul, ilklerin gerçekleştiği yeni nesil sanayi kümelenmesi.